Hazreti Ömer'den anlatayım. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki, daha doğrusu Hazreti Ömer döneminde yaşanmış bir hadise. Adamın birisi bedevi, ellerini açmış, develerinin yanında çölün ortasında dua ediyor. Allah'ım develerime uyuz hastalığı musallat oldu, sen şifa ver diye dua ediyor. Ellerini açmış böyle dua ediyor. Hazreti Ömer de çölde geziyor tabi. Kimin ne ihtiyacı var görecek. Yolda kalan varsa yardımcı olacak. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Bakıyor ki bedevi, yani o deve çobanı zat ellerini açmış. Allah'ım uyuz hastalığına ne olur şifa ver. Dua ediyor. Develerim uyuza yakalandı. Hazreti Ömer radıyallahu anh yanına yaklaşır. Ey bedevi, ey Arabi, Allah senin bu duanı kabul etmez dedi. Şöyle baktı. Ya Ömer dedi, niye Allah benim duamı kabul etmez? Alemlerin Rabbi değil midir ki? Ud'uni estecib lekum. Dua ediniz, ben sizin duanızı kabul edeyim diyor. Niye duamı kabul etmez? Senin duanın katranı yok der. Katranı. Nasıl yani ya Ömer? Önce sen katranı alacaksın. Katran biliyorsunuz. Onu alacaksın. Develerin sırtına süreceksin. Ondan sonra alemlerin Rabbi olan Allah'a ellerini açacaksın. Dua edeceksin. Ondan sonra Allah senin duanı kabul eder, şifa verir. Önce duana katran koyacaksın. İşte bizim dualarımızın katrana ihtiyacı var aziz kardeşlerim. Dualarımızın katranı nedir? Müslümanın derdiyle dertlenmek. Başımızı yastığın üzerine koyduğumuz zaman şöyle bir hatırlamak, Mescid-i Aksa'yı hatırlamak, Gazze'yi hatırlamak, ondan sonra Doğu Türkistan'ı hatırlamak, Yemen'i hatırlamak, dünyanın neresinde bir mazlum, mağdur Müslüman varsa, Müslüman olması da gerekmiyor aziz kardeşlerim. Çünkü bizim inancımıza göre mazlumun dini sorulmaz. Bizim inancımıza göre kim zayıfsa, kim zulme uğramışsa ona yardımcı olmak Allah'ın bizim üzerimize verdiği bir vecibedir, vazifedir, görevdir. Ama elbette ki günümüzde karşımıza çıkan kanayan bir yara varsa, nerede varsa orada Müslümanları görüyoruz. İşte Doğu Türkistan'da, işte Gazze'de, işte Yemen'de, Afrika'da, nereyi sayarsanız sayın her tarafta Müslümanın kanı akmaktadır. O halde aziz kardeşlerim, dualarımıza katranı ne zaman koyacağız? Şu Ramazan-ı Şerif'te koyacağız artık. Müslüman olarak dertleneceğiz. Müslümanın derdiyle dertleneceğiz. O yavruları hatırlayacağız. Ve gücümüz yeterse yürekten ellerimizi açıp alemlerin Rabbine dua ederken iki gözyaşı damlasını da alemlerin Rabbine katran olarak uçuracağız duamızda.